Merhaba, bugün size çok yaygın ama aslında pek de doğru olmayan bir başka algıdan bahsetmek istiyorum. Köleliği beyaz adam icat etti yanılgısı. Evet, bu konu neredeyse her yerde böyle anlatılıyor. Sanki Avrupalılar bir gün oturup gelin bütün insanları köleleştirelim demişler gibi bir anlayış var. Peki işin aslı öyle mi? Aslında kölelik beyaz adamın değil insanlığın icadı. Üstelik bir zulüm ya da ahlaki sapma da değil. Tarih boyunca çeşitli toplumlarda görülen, belirli ekonomik ve toplumsal koşullar altında ortaya çıkmış bir üretim ilişkisi biçimi. Evet, aynen böyle. Kölelik sadece kötü insanların zayıflara karşı yaptığı bir şey değil. Çok daha karmaşık, çok daha derin bir sistemin parçası. Şimdi gelin bu karmaşık yapıyı birlikte açalım. Önce şunu netleştirelim. Kölelik sadece batıda ortaya çıkmadı. Çin'de, Hindistan'da, Orta Doğu'da, Afrika'da, Amerika kıtasındaki yerli topluluklarda bile vardı. Yani kölelik tarih boyunca hemen her coğrafyada farklı biçimlerde uygulandı. Misal Antik Yunan. Bugün demokrasisiyle anılan Atina toplumu aslında çok geniş bir köle sınıfına dayanıyordu. Yurttaşlar boş zaman bulup siyaset yapabiliyordu çünkü üretim yükünü köleler taşıyordu. Ve işin daha çarpıcı boyutu, Aristoteles doğal kölelik kavramını ortaya atmıştı. Ona göre bazı insanlar doğaları gereği özgür olmaya, bazıları ise köle olmaya uygundu. Yani kölelik yalnızca pratik bir sistem değil, felsefi olarak da meşrulaştırılmıştı. Roma İmparatorluğu'nda durum daha da kurumsallaşmıştı. Köle hukuken konuşan bir aletti. Ticareti için de özel pazarlar vardı ve devlet bu ticareti yasal güvence altına alıyordu. Hristiyanlık döneminde de benzer bir bakış vardı. Aziz Augustinus köleliği günahın dünyaya girmesiyle ortaya çıkmış doğal bir sonuç olarak görüyordu. Malumunuz İslam coğrafyasında da kölelik vardı. Savaş esirleri, suçlular ya da borcunu ödeyemeyenler köle haline gelebiliyordu. Ve bu öyle çok nadir görülen bir grup meczup insanın başına gelmiş zavallıların yaşadığı talihsiz bir iş falan değildi. Ama aynı zamanda bu sistem içinde eğitim görüp yükselebilen, özgürleşebilen bireyler de vardı. Memlüklüler gibi. Yani tarihte tek tip bir kölelik modeli yoktu. Üstelik dini ve felsefi meşruiyet zemini insanlık tarihinde oldukça derinlere uzanıyordu. Hemen her uygarlıkta insan emeğinin mülkleştirildiği, yani alınıp satılabildiği bir sistem vardı. Batılı sinema ve edebiyat örneklerinden sıklıkla gördüğümüz için köle dendi mi aklımıza Afrikalılar geliyor. Ama bu belki de en çok çarpıtılan noktalardan biri. Birçok kişi sanıyor ki kölelik Afrika'ya Avrupalılar tarafından getirilmiş. Oysa Avrupalılar daha kıyıya ayak basmadan önce de vardı. Hem de yine epey kurumsal bir biçimde. Batı Afrika'daki Gana, Mali, işte Songhai gibi büyük krallıklarda kölelik toplumsal yapının doğal bir parçasıydı. Savaş esirleri köle yapılırdı ama sadece onlar değil. Yine borcunu ödemeyenler, kimi zaman suçlular, hatta bazı yerlerde alt sınıftan gelen halk tabakaları da köleleştirilebiliyordu. Bu konuda tarihçi ve sosyolog Orlando Patterson, Slavery and Social Debt adlı çalışmasında şöyle söylüyor. Afrika'daki köleliğin sadece ekonomik değil, sosyal statü üretme biçimi olduğu da söyleniyor. Köle sadece çalıştırılan değil, aynı zamanda toplum dışına itilmiş kişidir. Köleliğin en derin özelliği kölenin sosyal olarak ölmüş biri sayılmasıdır. Bu kölenin yalnızca emeğine değil, varlığına da el konması anlamına gelir aslında. Ve işin bir başka gerçeği de şu. Avrupa'dan gelen köle tüccarları bu sisteme dışarıdan zorla girmedi. Yerli kabile reisleriyle anlaşmalar yaptılar. İşbirliği kurdular. Yani Avrupalılar yalnızca birer alıcılardı ve bu pazar çok Çoktan kurulmuştu bile. Sadece ölçek büyüdü, talep arttı. Kıyıdaki kaleler Afrika'nın içlerinden sürülen binlerce insanla dolmaya başladı. Ama buradan sadece Afrika'ya bakmak da eksik olur. Şimdi kamerayı biraz daha batıya, Amerika kıtasına çevirelim. Köleliğe daha geniş ve sistematik bir yerden bakan düşünürlerden biri de Foucault'dur. Michel Foucault'dur. Foucault, köleliği yalnızca ekonomik bir araç değil, aynı zamanda bir biyo iktidar biçimi olarak tanımlıyor. Yani sadece bedenin değil, yaşamın ve ölümün de denetlendiği bir sistem olduğunu söylüyor. Amerika kıtasındaki tapınaklarda kurban edilen köleler sadece ekonomik değil, aynı zamanda ritüel ve sembolik bir egemenlik nesnesiydi çünkü. Bu Foucault'un hayatı yönetmek ve ölümü gözden çıkartmak dediği iktidar türünün tarihsel bir iz düşümü aslında. Mayalar özellikle savaş esirlerini köle yaparlardı. Bu köleler tarımda çalıştırırlardı, ev işlerine koşturulurdu. Hatta bazıları dini törenlerde kurban edilirdi. Azteklerde mesela köle olmak için ille de savaş esiri olmak gerekmiyordu. Bu borç meselesi orada da köleliğe dönüşebiliyordu. Ama ilginçtir, kişinin kendi isteğiyle de olabiliyordu bu. Yani borcunu ödemek yerine bir kişinin hizmetine girmek de bir seçenekti. O yüzden de Azteklerde köle çocukları otomatik olarak köle sayılmazdı. Çünkü kölelik bireysel bir statüydü. Tabii özgürlüğü geri kazanmak mümkündü ama ayinlerde kurban edilen köleler yine burada da olduğu için o biraz tartışmalı bir konuydu. İnkalara geldiğimizde işler biraz daha karmaşık. Çünkü İnkalarda klasik anlamda özel mülkiyet pek yoktu. Ama yine de sistem içinde zorla çalıştırma, mita sistemi var. Devlet belirli dönemlerde her yurttaştan iş gücü talep ediyor. Bu mecburi hizmet tarımdan yol yapımına, maden ocaklarından tapınak inşasına kadar uzanıyor. Tam anlamıyla kölelik denmese de emek üzerindeki tahakküm yine karşımıza çıkıyor. Yani özetle Avrupalılar kıtaya varmadan önce de bu topraklarda birileri başka birilerinin üzerinde mutlak denetim, mutlak hakimiyet kurmuştu. Kölelik hem vardı hem de meşru görülüyordu. Arkeolojik verilere göre Maya şehir devletlerinde yapılan büyük piramitler, saraylar ve tapınaklar çoğunlukla zorla çalıştırılan bu köle emeğiyle inşa edilmiş. Öyle birkaç kişiden söz etmiyoruz. Yüzlerce hatta binlerce köle yağmur ormanlarının içinden taş taşıyarak haftalarca, aylarca çalıştırılmıştı. Bir de orada kraliyet cenazelerinde ya da savaş zaferlerinin kutlamalarındaki kurban ritüelleriyle tanrılara sunulan kan sayesinde evrenin dengede tutulduğuna inanılırdı. Yani bu insanlar sadece emekleriyle değil canlarıyla da hizmet etmek zorundaydı. Aztek İmparatorluğu'nun başkenti 200 binden fazla nüfusa sahip. Bu devasa şehirde nüfusun yaklaşık %10 ila 15'i köleydi. Bu da en az 20-30 bin insan demek. Düşünün, bu insanlar satılabiliyor, kiralanabiliyor, miras bırakılabiliyor, hatta pazarda açık arttırmayla değiştirilebiliyordu. Azteklerin en büyük tapınağı olan Templo Mayor'da Tanrı'ya her yıl binlerce köle ya da savaş esirinin kalbi sunuluyor. 1400'lerin sonu 80-90 arası yıllarda 1480-1490 arasında yapılan bir törende sadece 4 gün içinde 20 bin civarında insanın kurban edildiği tahmin ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? 4 gün 20 bin insan. Tapınağın basamaklarında akan kan nehir gibi anlatılır destanlarda. Bu sadece bir efsane değil, arkeolojik bulgularla da destekleniyor. İnkalara dönecek olursak mita sisteminden bahsetmiştik hatırlarsanız. Yol yapımında, köprü inşasında, Madenlerde, tapınaklarda, her yerde mita işçileri vardı. Özellikle madenler çok zor koşullara sahip. Gümüş madenlerinde çalıştırılanlar yüksek rakımda oksijen eksikliğinden, oksijen yetersizliğinden, kötü beslenme ve ağır koşullar yüzünden haftalar içinde ölüyordu. Bu teknik olarak köle olmasa da bir zorunlu emek rejimiydi ve kaçmak da mümkün değildi. İspanyollar kıtaya geldiğinde işte bu mita sistemini aldılar ve kolonilere uyarladılar. Özellikle Peru'daki Potosi madeninde bu sistemle yaklaşık 8 milyon yerli hayatını kaybetti. Peki bütün bu veriler neden hiç anlatılmaz? Neden okul kitaplarında sadece Avrupalı köle tüccarlarından, Atlantik'in öbür tarafındaki zincirli insanlardan bahsedilirken, beri tarafta Maya piramitlerinin altında gömülü kölelerden, başkentlerdeki açık arttırmalardan, Arap beylerinin kişisel kölelerinden hiç söz edilmez? Çünkü bu bazı mitleri yıkmak anlamına gelir. Çünkü eğer bu hikayeler böyle anlatılırsa köleliği tek bir kültürün, tek bir ırkın eski, geri kalmış, vahşi bir günahı olarak anlatma kolaylığı ortadan kalkar. Kölelik bir üretim biçimidir. Bu sessizliğe dair çok çarpıcı bir gözlemi Frantz Fanon yapar. Yeryüzünün Lanetlileri adlı eserinde bahsediyor. Sömürgeleştirilmiş halkların tarihinin ya susturulduğunu ya da başkaları tarafından yazıldığını söyler. Fanon'a göre kölelik sadece insan bedenini değil, insanın tarihini ve hafızasını da esir alır. O yüzden Afrika'daki ya da Amerika'daki yerli halkların kölelik sistemleri hakkında çok az şey bilmemiz sadece tarihsel bir eksiklik değil, sömürünün kendisi de buna sebep olur. Bunun son derece yerleşik, her toplumu ilgilendiren bir şey olduğunu öğrenmemiz sömürü denilen şeyle mücadele fikrine kavuşmamızı sağlayabilir. Yani biz derken halk kitlelerini kastediyorum ve bu da egemen güçler tarafından istenmez. Daha önce Engizisyon mahkemeleri videomda bahsetmiştim hatırlarsanız. Kötü bir şeyi daha kötü ya da şeytani şekilde gösterirseniz o şeyden yok artık bu kadar da olmaz ya da işte çok çok eski zamanlarda anca delinin biri tarafından yapılan bir şey olarak bahsedilir. Bu da o şeyin, o kötü şeyin her an her yerde, her şekilde karşımıza çıkabilecek bir şey olduğunu düşünmekten uzaklaştırır bizi. Dolayısıyla onunla ya da o kötü şeylerin fikriyle, yani ideolojisiyle müdahale etme çabası da oluşturmaz. Konuyu çok dağıtmayalım ama bir örnekle somutlaştıralım. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların sebep olduğu sistematik kıyımların cani, insanlıktan çıkmış, insanüstü bir Marvel karakteri gibi davranan Nazi subaylarının kişisel hırsları ya da sapık arzuları nedeniyle yaşandığını düşünmek Nazi sistematiğini anlamamızı güçleştiriyor. Bunun hemen yarın, hatta bugün bile karşılaşabileceğimiz bir şey olduğunu unutturuyor bize. Bütün kıyımların, yani kitlesel ölüm tezgahlarının, göz muayenesi sırasında yaşanan infazların aslında Alman askerlerinin insan öldürmekten yorulmalarını, psikolojik olarak yıkım yaşamalarını engellemek için geliştirildiğini görmemizi engelliyor. Yani fantastik, insanüstü bir hezeyandan ziyade sistematik bir yok ediş çabası hakim. Bunu görmediğimiz ya da bundan yeterince haberdar olmadığımız noktada benzer kıyımları tekrar tekrar görüyoruz işte. İşte kölelik de ne batıya, ne doğuya, ne beyaza, ne siyaha ait. Kölelik insanın tarih boyunca güç elde ettiğinde neler yapabileceğinin acı bir aynasıdır. Ve biz bu aynaya bakmadan geçmişi de bugünü de tam olarak anlayamayız. Dedik ya, kölelik tarih boyunca sadece bir zorbalık değil, aynı zamanda bir üretim biçimi oldu diye. Marx bunu çok net söylüyor. Kölelik üretim araçlarının olduğu kadar insanın da mülk olduğu bir toplum biçimidir. Feodalizm öncesi toplumlarda üretim gücü köleye dayanıyordu. Sonra bu yapı değişti. Serflik geldi. Ardından Kapitalizmle birlikte ücretli emek fikri oluştu. Ama o temel mantık, yani insan emeği üzerindeki tahakküm bir biçimde hep sürdü. Kölelik o yüzden bir ahlaki günah değil sadece, bir sınıfsal yapı. Bu noktada Immanuel Wallerstein'ı anmadan geçemeyiz. Şöyle diyor: modern dünya ekonomisi köle emeği olmadan doğamazdı. Özellikle 16. yüzyıldan itibaren gelişen kapitalist dünya sistemi periferideki bölgelerde, yani Afrika ve Amerika gibi sömürgeleştirilen alanlarda ucuz ve zorunlu emeğe, yani köle emeğine dayanarak merkez ülkelerdeki sermaye birikimini mümkün kılmıştı. Kölelik kapitalizmin öncesi değil, bizzat kapitalizmin erken aşamasıdır diyor. Eric Williams da benzer bir görüş savunuyor. Capitalism and Slavery kitabında köle ticaretinden elde edilen büyük servetin İngiltere'de sanayi devriminin altyapısını oluşturduğunu dile getirir. Hatta kölelik olmasaydı kapitalizm olmazdı diyor. Bu köleliğin yalnızca feodal ya da antik bir üretim biçimi değil, kapitalist birikimin temel araçlarından biri olduğuna da işaret eder. Şimdi size aynı soruyu yeniden sorayım. Peki neden köleliği sadece Avrupalılara fatura ediyoruz? Çünkü Avrupa'nın Afrika'daki sömürgecilik geçmişi çok ağır. Modern liberal söylemler özellikle Batı'da geliştiği için oradaki tarihsel suçlara odaklanıyor. Yani kendi günahıyla yüzleşme çabası aslında. Fakat bu tüm köleliğin tarihini bu çerçevede okuma hatasına yol açıyor. Yerel dinamikler, yerel sorumluluklar eksik kalıyor. Afrikalı kabile reisleri, Asya'daki feodal beyler, Orta Doğu'daki aristokrat sınıflar, bütün bunlar da bu sistemin bir parçasıydı. Onları dışarıda bırakırsak geçmişin tamamını anlayamayız. Peki bugün kölelik bitti mi? Resmi olarak evet ama fiilen hayır. Bugün insan kaçakçılığı, borç köleliği, çocuk işçiliği, ev hizmetlerinde kayıt dışı emek gibi formlar hala var. Bunlara yeni kölelik deniyor. Hatta bazı araştırmacılar bugünkü kayıt dışı emek sistemlerinin tarihteki kölelik sistemlerinden daha kalabalık olduğunu söylüyor. Yani mesele hala güncel, hala sınıfsal, hala üretimle ilgili. Bitirirken size şunu söylemek istiyorum. Köleliği anlamak için kim yaptı sorusunu sormak yetmez. Asıl soru şu olmalı: Neden yapıldı? Eğer gerçekten adil bir dünya kurmak istiyorsak sadece geçmişteki beyaz günahı değil, bugün devam eden sınıfsal adaletsizlikleri de konuşmalıyız. Suçluyu değil, sistemi hedef almalıyız. Yoksa hikayenin sadece yarısını anlatmış oluruz.